İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği İzmir Şubesi'nin 9. Olağan Genel Kurulu'na katıldı. Toplantının açılışında konuşan Başkan Soyer, Yeni Türkiye'yi şekillendirirken köy enstitülerine çok ihtiyaç var dedi.
Başka bir Türkiye kurulacak. Hatırlayın, Hiroşima 200 bin insanın canına mal olmuştu. Arkasından yeni bir dünya kuruldu. Birleşmiş Milletler ortaya çıktı. Türkiye'de de muhtemelen 100 bin üzerinde canımızın kaybına sebep olan bu büyük felaket aynı zamanda yeni bir Türkiye'nin kurulmasına da öncülük edecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla bizim bu yeni Türkiye'nin nasıl şekilleneceğine dair akıl üretmemiz, fikir üretmemiz gerekiyor. İşte tam da bu noktada köy enstitülerine çok büyük ihtiyaç var. Geçen hafta Osmaniye'de Düziçi Köy Enstitüsü'nün binalarını ziyarete gittik. Binalar duruyor. Hakikaten bu kadar senedir, 75 senedir yağmur, çamur, işte kar, kış, neyse her şey, depremler duruyor. 3000 dönüm arazisi varmış ve gerçekten oradaki öğrenciler, öğretmenler hep beraber ekip biçerlermiş. İçeride bir müze yapmışlar. Sadece Düziçi Köy Enstitüsü'nden kalan malzemelerle. İnsan hakikaten çok etkileniyor ve 75 yıl önce kapatılan bu okullarda ne kadar yüksek seviyede, ne kadar kaliteli bir eğitim verilmiş olduğunu görüyorsunuz. Bunun temelleri 1923 İktisat Kongresi'nde atılmış köy enstitülerinin. Ve ne yapıp ne edip, nasıl olmuş da kıymışız, nasıl olmuş da kapatmışız, yok etmişiz, anlaşılır gibi değil. Aynı akıl tutulması örneğin Refik Saydam Hıfzı Sıha Enstitüsü için de geçerli. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 4. Başbakanı Refik Saydam tifüs aşısını buluyor. Eğer o enstitüyü kapatmamış olsalardı belki de pandemi döneminde biz dışarıya muhtaç olmadan kendi aşımızı bulmuş olacaktık. Yani bizim kendimize verdiğimiz zarar için düşman aramaya gerek yok. Biz kendi kendimize nasıl bu güzelim kurumları yok etmişiz, nasıl kıymışız, kapatmışız, hakikaten bir büyük akıl tutulması. Yeni bir Türkiye kurulacak. Bu yeni Türkiye'de yine hafızamızı tazelemek mecburiyetindeyiz. O geçmişin görkemli kurumunu hayatla bilimi buluşturan, eğitimle hayatı buluşturan o büyük kurumu tekrar hayata geçirmek mecburiyetindeyiz.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Taceddin Bayır ise İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanları konteyner imalatı yapıyorlar, Büyükşehir'in bunu düşünüyor olması beni çok mutlu etti dedi.
Biz ne Gölcük depreminden ne Bayraklı depreminden Devlet olarak, ülke olarak ne yazık ki ders alamamışız. Gerçekten bir İzmirli olarak inanılmaz bir gurur duydum. Antakya'da, Arsuz'da kafamı çeviriyorum. Sağ tarafta İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanları konteyner imalatı yapıyorlar. Yani Büyükşehir'in bunu düşünüp de orada hemen bir konteyner üretimine girmiş olması inanılmaz derecede beni mutlu etti.
Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği İzmir Şubesi Başkanı Özgün Utku ise deprem hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü yine haklı çıkardı dedi.
Hepimiz oradayız, enkazın altındayız, çıkamadık. Bilmiyorum çıkabilir miyiz? Bu deprem de yine yeniden hayatta en hakiki mürşit ilimdir, hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir, fendir diyen baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kere daha haklı çıkardı.